Bir din kardeşimizi kazandırmak için, hakka vasıl etmek için fedakar olmalıyız. Sahabeler ne yapıyordular? Malını, mülkünü, evladını hepsi bırakıyordular. Ta Çin'e kadar, ta Buhara'ya kadar, nereye kadar gitmişler dini tebliğ etmek için. Allah da istiyordular ki isterseydiler kendi evinde oturup da, ama bak Allah'ın Azze ve Celle lütfuna nail olmak için, Allah'ın rızasına nail olmak için, Allah'ın cemaline vasıl olmak için ta binlerce kilometre kat etmişler, susuz kalmışlar, aç kalmışlar ama yine de davasından vazgeçmemişler. Çoğu böyle oralarda şehit olmuş. Şimdi nereye gidersen oradan o uzak yerlerde bakarsın ki sahabe-i kiramın şeysi. Ta buraya kadar, bizim ülkemize kadar gelmişler. Ne için? Yani orada kendi rahattaydı. Niye be canı 70 tane sahabe şu anda Eyüp'te metfundurlar. Niye buna kimin için gelmişler? Bunlar da bahçeleri vardı, bağları vardır, evlatları vardı ama bunlar hepsi de rıza ilahi için böyle bırakıp da o rıza ilahi kazanmak için, o din kardeşlerini kazandırmak için, insaniyeti kurtarmak için o kadar ezzet, cefa, o kadar yolu kat ettiler, geldiler ve neticede şehit de oldular burada. Kendi ehl-i iyalına da dönmediler. Bu zaten yoktur da yani bizde bak bu da yoktur ama hiç olmazsa hepimiz kendi bulunduğumuz en az böyle şehirde biz böyle gayret edelim, çalışalım ciddiyetle, muhabbetle. Muhabbet olmadan bir şey olmaz. Muhabbet olması lazım. Muhabbet bir ateş gibidir. Ateş olmadan her şey hamdır. Demiri topraktan çeliğe çeviren ateştir. Gümüşü ve altını şeyden çeviren ateştir. Bütün bu taamların güzelleştirmesi için ateş gerekiyor. İşte o ateş o muhabbettir. Eğer sufilerin kalbinde o muhabbet olmazsa daima ham kalacaklar. Hiçbir şeye de ne kendine de yarayacak ne kimse. Ama o muhabbet olduğu zaman, muhabbetle yapıldığı zaman o muhabbete nereye başvursalar o cepheyi kazanacaklardır. Allah-u Zülcelal Azze ve Celle muhabbetini hepimize nasip etsin inşallah.